Ben haber ettim polise. Berat üç sene eve gelmedi. Babasıyla arası bozuktu. Kimse bana yol yordam göstermedi. Ben de onu bulmak için kalktım karakola gittim.
Kadriye, daha iki gün evvel polis Sirac'ı götürdü ifade almaya. Zeliha kendi ağzıyla söyledi. Evimizi Berat için bastılar dedi. Hesap et İsmail'in sen kızgınlığını.
Ama Berat bana söyledi. Siraç'ı dövmüşler ya hani. Polis ifadesi için almış Siraç'ı.
Sirac'ı kim dövmüş?
Bilmem. Sokak kavgası dedi Berat. Sizin haberiniz yok mu? İbrahim, sen de ben de ayrı düşmenin ne büyük acı olduğunu iyi biliriz. Berat'ımın mesleği belli. Tahsili belli. Hayatın Abbas'la evliliği kader İbrahim. Berat'ın hiçbir suçu yok. Sen de rica ediyorum. İsmail'le konuş. Çocuklara mani olmasın. İbrahim, bunca senelik hatırım için bu işi yoluna koy. Eğer sende bir parça kıymetim kaldıysa benim hatırım için.
Senin hatırında, kıymetinde hiç bitmedi, bitmeyecek de Kadriye. Sen merak etme, üzülme daha. Eve gider gitmez İsmail'le konuşacağım. Akşamüstü inşallah sana hayırlı haber veririm.
Bazen susup böyle uzaklara dalıyor hayat. Uzun uzun. Hiç konuşmuyor. Ama ben biliyorum. Öyle zamanlarda bile hep seni özlüyor hayat. Hep seni düşünüyor.
Nasıl? İyi mi peki?
Sen gittikten sonra daha sinirli, daha kızgın bir adam oldu. Senin üstüne çok titrerdi hayat. Benim kızım okuyacak, büyük adam olacak diyordu.
Ama ben biliyorum, konuşmasa bile o seni çok seviyor, çok özlüyor Hayat.
Ben de onu çok özledim abi. Kokusunu, saçımı okşayışını. Abi, ben Lavin'e, anneme bir şeyler almak istiyordum ya. Hani öyle aceleyle geldik. Al bu parayı abi.
Koy paranı cebine Hayat.
Abi, Lavin okula başlayacak. Bir şeylere ihtiyacı olur. Annemgillerin de hani belki bir şeye ihtiyacı olur. Al sen de dursun.
Hayat, koy o parayı cebine.
Al abi. Ölümü gör al.
Bu nasıl laf öyle bacım? Allah korusun.
Al öyleyse abi. Ne olur beni kırma.